Herkese merhaba. PatiSev Veteriner Kliniğinden Veteriner Hekim Gizem Taktak Bruhn ve Canan Hanım bizimle.
Merhabalar.
Şimdi bugün ilk defa kedide bir lenfoma da kemoterapi uygulaması yapacağız. Kedimiz sokak kedisi. Öncelikle kedilerde lenfoma lösemi kaynaklı olabiliyor. Lösemi testi pozitif çıkmadı, negatif çıktı. Bütün lenf yumrularımızda multisentrik bir şişme var. Biz kortizon başladığımız için bu şişlikler daha fazlaydı ama belki buradan yakından görülebiliyor. Bakın şurada çene altı lenf yumrusu şiş. Belki görülüyordur. Burada preskapular lenf yumrumuz şiş. Aksiler lenf yumrularımız çok az şiş, o yüzden onları göstermeyeceğim. Arkada popliteal lenf yumrularımız şiş. Tabii bu çok gözükmüyor, biz buradan biyopsi aldığımız için. Belki şöyle görülebilir. Şöyle çıkıyor.
Normalde hiç hissedilmiyor bunlar.
Hiç evet hissedilmiyor. İnguinal lenf yumrularımız da yine elle muayenede elimize geliyor. Tabii geçmişini bilemediğimiz bir kedi ama bir şans veriyoruz. Çünkü köpeklerde Mia'yı paylaşmıştık, takip edenler bilir. Köpeklerde de kedilerde de remission dediğimiz, yani tamamıyla lenfomanın tedavisi mümkün. Uzatıyoruz, yaşam kalitelerini arttırıyoruz. Lenfoma tedavi edilebilir bir hastalık. Sadece veteriner hekiminize güvenin. Uygun kemoterapi protokolüyle kedi ve köpekler yaşayabiliyor. Özellikle en sık kullanılan protokol Wisconsin Madison Üniversitesi'nin kullandığı CHOP denilen protokol. Bunu ilaçların etken maddeleri değil de ticari isimlerinden esinlenerek yapmışlar. Siklofosfamid demişler. Diğeri omnivor, yani vinkristin, prednizolon. Yani bu şekilde bir ad var. Bu çoğu protokolü internetten ulaşabilirsiniz zaten. Şimdi bizim uygulayacağımız da multi ajan CHOP protokolü. İlk uygulayacağımız doz çoğu kaynakta da söylenen L-asparginaz. L-asparginazın yan etkisi de çok az. Şimdi bakalım ilk seansımız. Bu seans her hafta devam edecek. Öncesinde kemoterapi öncesi mutlaka hemogram bakılıyor. Biz bakmıştık, hemogramı gayet iyiydi. Önemli olan nötrofil sayısıdır. Nötrofil sayımız da iyiydi.
Evet.
Nötrofil sayısı düştüğünde kullanılacak şeyler var. Bir takım nötrofilleri arttıran ilaçlar. Onlar için zaten hani ayrıntılı bilgi için veteriner hekimler eğer sorarsa YouTube kanalımıza yorum kısmına yazabilirler. Şimdi önlemlerimizi alıyoruz. Çünkü sitotoksik bir ilaç, çok toksik. Mutlaka gözlük, maske. Şimdi onu yapacağız. Biz daha önceden hazırlamıştık ilacımızı.
Haydi bakalım.
Dediğim gibi bütün yüzeylere de hasta bezi takın. Dozu her zaman kilosuna göre ya da metrekaresine göre. Şurada bir tablomuz var, onu göstereyim isterseniz. Burada bizim kullandığımız bir tablo var. Bu kediler için olan tablomuz. Bu da köpekler için olan tablomuz. Kediler için 2.7 kilo, yani 3 kilo desek 0.2 metrekare bir alanı var. Ama bizim kullanacağımız ilaç intraünite bazında 1000 intraünite yapacağız kilosuna göre. Şimdi ilacı çekiyoruz ve damardan uygulayacağız. Ay Megan'ım benim.
Hazır mısın Megan? Hı?
Evet, şimdi kemoterapimizi çektik. İlacımızı. Önce damar yolunda mı değil miyiz diye mutlaka yıkama yapıyoruz. Damar yolunu. Evet, zaten damardayız. Ve mutlaka ayrı bir izotonik yıkama solüsyonu ayarlayacağız. Bunun üzerine de yazacağız. Her hafta kullanacağımız için her hafta buradan çekebiliriz. Yavaş vereceğiz. Bazen anlattım mı? Bazen seruma katıyoruz. Bu ilaç verilebiliyor. Yan etkileri de paylaşacağız yine sayfamızda, Instagram sayfamızda Megan'ın gün ve gün her şeyini görebilirsiniz. Kesinlikle acılı değil. İnsanlardan daha iyi tolere edebiliyorlar kemoterapiyi. İnsanlar gibi tüy dökmüyorlar. Bunu hani öncelikle söyleyelim. Ya da acı çekmiyorlar kemoterapi süresi boyunca. Çok iyi tolere ediyorlar. Hatta şöyle ki benim kedilerde deneyimim daha az. Şimdi Megan'la beraber göreceğiz. Köpeklerden daha iyi tolere ettiği söyleniyor.
Şu anda Megan zaten mırlıyor değil mi Megan? Hı?
Şimdi damarını yıkıyoruz. Mutlaka damar yıkama yapmamız gerekiyor ve sonrasında bunu hemen çıkaracağız. Anjiyokat kalmayacak. Direkt izotonik veriyorum. Hiçbir ilaç yok şu an, ilacı bitti.
Aferin kızım.
Şimdi gözetimimizde takip edilecek. Tabi bunun öncesi mutlaka mide koruyucu ve kusma önleyiciler yapıldı.
Kusma önleyici.
Şimdi damar yolunu da çıkaracağız. Sonuçları takip edebilirsiniz.